Mevlana Hazretleri Mesnevisinde şöyle anlatır. Genç adamın biri her gün gelir babasına, benim çok dostum var, seninse bir tane dermiş. Babası bir gün itiraz etmiş. Demek çok dostun var. Lakin öyle her tanıştığına dostum dersen yanılırsın. Hakiki dost bir ya da ikidir. Evlat yok, benim sıkı dostlarım var demiş. Peki demiş babası, var mısın dostlarını sınamaya? Böylece genç adamın dostlarını sınamaya karar vermişler. Bir akşam bir koyun kesmişler ve koymuşlar çuvala. Baba demiş ki oğluna, şimdi al bu çuvalı götür dostuna. Çuvaldan kanlar damlamakta, sanki öldürmüşler de bir adamı koymuşlar çuvala. Delikanlı sırtlamış çuvalı, gitmiş en iyi bildiği dostunun kapısına, çalmış kapıyı. Dostu bakmış çuvala, kanlı. Delikanlı demiş ki, ben bir adamı öldürdüm, bana yardım et. Kapı hızlıca kapanmış gencin yüzüne. Genç adam tek tek dolaşmış bütün dostlarını, bütün kapılar yüzüne kapanmış. Neticede dönmüş evine ama yıkılmış. Dost sandıklarının hiçbiri yardım etmemiş. Baba gülümsemiş. Şimdi sıra benim dostuma geldi demiş. Git şimdi benim dostuma, ben bir adam öldürdüm de bakalım o ne yapacak. Genç adam babasının dostuna gitmiş. Demiş ki ben bir adam öldürdüm, bana yardım et. Baba dostu içine bakmadan almış hemen çuvalı, arka bahçedeki çiçek tarlasına gitmişler. Gömmüşler içinde koyun olan kanlı çuvalı. Üstünü de bir güzel örtmüşler. Bir de gül ekmişler kimse anlamasın diye. Evlat gelmiş babasına. İşte demiş, dost buymuş. Baba dur demiş, öyle hemen karar verme. Sen yarın dostuma git, çıkar bir kavga, üstüne de iki tokat aşk et. İşte o zaman dostun hakikisi anlaşılır. Genç adam ertesi gün gitmiş baba dostuna, hır çıkarmış, üstüne de iki tokat atmış. Baba dostu yemiş mi iki tokatı? Bir durmuş, bakmış gence, demiş ki, var git delikanlı, babana selam söyle. Biz öyle iki tokata gül bahçesi bozacak adam değiliz.